Akın var akın, güneşe akın. Güneşin kaptı yakın.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar.
Yeşil.
Dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa.
15 Mayıs 1919'dan itibaren milli mücadelenin savaşan ve burada can veren Topkapılı Mehmet Canbaz'a buradan Osman Gazi'den selam olsun.